Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. En son omurgasızlardan solucanları biraz işlemiştik. Tekrardan buradan geri başlayalım. Online derslerde en azından görseller üzerinden daha güzel e, anlatabiliriz. Solucanlar kaça ayrılıyordu? Hatırlayanınız var mı?
Hocam e, yuvarlak solucanlar, onlardan mı bahsediyorsunuz?
Evet, evet. Solucan çeşitlerini soruyorum.
E, halkasal vardı, yuvarlak vardı. Bir de şey terliksi hayvana benzeyen bir tane vardı. Bunları hatırlıyorum.
Tamam, güzel. Yassı solucan demeye çalıştım. Güzel. Şimdi unutmayın, bunların tümü bilateraldir. Yani şöyle vücut simetrisi olan canlılardır. Dediğim gibi yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan olmak üzere üç başlık altında inceleyeceğiz solucanları. Yassı solucanlarla başlayalım. Gaz alışverişi vücut yüzeyinden difüzyonla olur. Demek ki bunların gelişmiş bir neyi yok? Ee, solunum sistemi yok. Vücut yüzeyinden difüzyonla olacak. O zaman nasıl bir vücut yüzeyi bekleriz? Difüzyonla olacaksa gaz alışverişi. Ne olması lazım difüzyonun gerçekleşmesi için? Hadi bakalım dokuza.
Yoğunluk farkı.
Hocam nemli mi?
Yoğunluk farkı olacak. Tamam. Başka? Biri bir şey dedi, duyamadım.
Hocam nemli mi?
Evet, güzel. Nemli olması lazım dış yüzeylerine. Neden? Çünkü sıvı olması lazım. Su varlığında difüzyon gerçekleşir, değil mi? Su olmazsa difüzyon olmaz. Dolayısıyla yassı solucanların vücut yüzeyi nemlidir. Ağız ve anüs görevi gören tek açıklık vardır. Bakın burada çok net bir şekilde gözüküyor. Tek bir açıklığı var. Şuradan geliyor. Tek bir kanal, tek bir sindirim kanalı. Aynı yerden geri çıkıyor. Parazit olan türlerde üreme sistemi iyi gelişmiştir. Arkadaşlar her zaman böyledir. Parazitse eğer zaten neyi? Sindirim sistemi iyi gelişmemiş manasına gelir. Çünkü sindiremediği için parazit. Başkası sindirsin de ben onun sindirdiğini yiyeyim manasına geliyor. Tamam. Dolayısıyla bunların sindirim sistemi iyi gelişmez parazit olan türlerde ama üreme sistemi iyi gelişir. Çünkü artık sindirdim, besinim var, enerjim var. Ne olması gerekiyor? Üremem gerekiyor değil mi? Soyumun devam ettirmesi için. Bunlar da üreme ve tutunma tarzı e, fonksiyonlar iyi gelişir. İp merdiven sinir sistemi vardır. Arkadaşlar daha önce gördüğümüz şeyler hep neydi? İşte bitkilerdi, e, protista alemiydi, değil mi? Bakterilerdi vesaire. İlk defa bakın bir sinir sisteminden bahsediyorum. İp merdiven sinir sistemi. Yani birazdan göstereceğim e, nasıl olduğunu. E, karşılıklı iki tane sinir şeridinin birbirleriyle alışveriş yaparak iletişim halinde hücrelerin bulunmasını sağlıyor. İlk defa karşımıza çıkıyor. O yüzden çok önemli. İp merdiven sinir sistemi ilk merkezi sinir sistemidir.
İlk özelleşmiş boşaltım organı alev hücreleri bulunur bunlarda. Bir diğer ismi protonefridium'dur. Bakın, alev hücreleri boşaltım organı. Bunlar genellikle tatlı sularda yaşayan canlılardır. Eğer parazit bir organ içerisinde yaşamıyorsa tatlı sularda yaşıyordur. Tatlı sularda yaşıyorsa neyi boşaltması lazım?
Fazla suyu dışarıya boşaltır.
Fazla suyu dışarı atması lazım. Nereden tanıdık geliyor? Nelerde vardı bu?
Paramesyumda kontraktil koful vardı.
Kontraktil
Kontraktil koful vardı değil mi? Paramesyumda. Bravo arkadaşlar. İşte alev hücreleri de aynı kontraktil koful gibi fazla suyu A T P yani enerji harcayarak dışarı atan organlardır. Ve e, bu dışarı atım sırasında bu hücrelerde şöyle bir dalgalanma olayı meydana gelir. Ve bu dalgalanma olayından dolayı bir alevi andırdığından dolayı alev hücresi olarak isimlendirilmiştir. Genellikle hermafrodit ve rejenerasyonla üreme vardır. Ne demekti hermafrodit?
İki üreme organında bulunması.
İki üreme organına da sahip olmak.
Bravo. Ama hermafrodit ise kendi kendini dölleyebiliyor manasına gelmiyordu değil mi? Buna erselik diyorduk. Peki rejenerasyonla üreme bakalım neymiş? Birazdan göstereceğim. Tenya, planaria, karaciğer kelebeği en bilinen türleri bunların arkadaşlar. Planaria ile bakalım. Bakın planaria dediğimiz canlı şurada göz benekleri var. Bu göz beneklerinin hemen altında da hemen merkezi ganglion dediğimiz iki tane sinir kümesi bulunuyor. Arkadaşlar bakın şu sarıyla gösterdiği var ya, şuradan geliyor bakın şöyle sarıyla gidiyor. Şu da şöyle sarıyla gidiyor. Bunlar birbirleriyle bağlantılı. Şu şurada göstermemiş ama bunlar birbirleriyle bağlantılı. İp merdiven sinir sistemi dediğimiz bu. Bir merkezi taraftan geliyor ve tüm vücut boyunca uzunlamasına böyle devam ediyor. Ve birbirlerine böyle sanki merdiven basamaklarıymış gibi şu ganglion dediğimiz yani sinir kümelerinin oluşturduğu alanlardan birbirlerine bağlanıyorlar. Peki az önce ben ne dedim? Bunlar da rejenerasyon çok gelişmiştir dedim. Bakalım bununla alakalı bir örnek nasıl gösterebileceğim ben size. Bakın arkadaşlar bir planaryayı, şu arkadaşı, çok da şirin tipe baktığınızda. Bu planaryayı alıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani toplamda yedi mi oluyor? yedi parçaya ayırmışız. En üstten başlayarak ve her biri eksik kalan kısmını tamamlayarak, yani rejenere olarak eksik, eksik kalan kısmını tamamlayarak yeni birer canlı oluşturmuştur. Bakın o kadar gelişmiş ki rejenerasyon kabiliyeti, en ufak parçasından dahi yeni bir canlı, yeni bir planarya oluşturabiliyor.
Bir ek bilgi olarak vereyim size. Ee, bu gördüğünüz gibi ne demiştim? Bak şuralarda merkezi ganglion dediğimiz, yani beyin değil ama hani beyinmiş gibi düşünün onu. Merkezi ganglion dediğimiz kümeler var. Bu kümeler hemen şimdi şuradan kesersem halihazırda merkezi ganglion var. Ama bak şimdi şuradan kesmişim. Şu canlınınki ne olacak? Bu canlının da hemen en üstünde bulunan iki tane ganglionu hemen merkezi ganglion haline alıyor ve tekrardan ip merdiven sistemi aşağıya doğru oluşturuyor. Bunda da öyle. Hemen en üstteki iki tanesi merkezi ganglion aşağıya doğru ip merdiveni oluşturuyor. Her birinde ayrı ayrı bu olay gerçekleşiyor ve sonuçta yedi tane farklı planarya ben bu işten oluşturabiliyorum. Peki rejenerasyon sadece gelişmemiş canlılarda mı olur yoksa bizlerde de rejenerasyon var mı?
Bizde de var
Var hocam,
Var hocam.
ama az.
karaciğerimiz.
Karaciğerimiz başka.
E, derimizin yara- yaraların iyileşmesi mesela.
Temiz hocam.
Değil mi? Mesela ben bir yerimi kestim. Ne oluyor? Kestiğim yerde pıhtı oluyor. Ardından pıhtı neden olur? Pıhtının olma sebebi kan kaybını engellemektir arkadaşlar. Pıhtı orayı tamir etmek için değil. Oradan kan çıkmasın diye oluşur. Peki pıhtı oluşturdum. Tıkadım yani orayı. Altta ne oluyor? Hücrelerin mitoz bölünmeyle hop kendini tekrardan eski deri haline geri getiriyor. Alın size rejenerasyon. Ama e, bunlarda rejenerasyon direkt organizma düzeyinde kendisini yapabiliyor. Biz de hücresel düzeyde, doku düzeyinde yapabiliyoruz. Tenya'ya geçelim. Bakın bizlerde de yaşayabilen yine bir yassı solucan türü Tenya. Baktığınızda bunlar son derece uzun olabiliyor arkadaşlar. İnsan sindirim kanalında yaşayan bir parazit canlı. Bakın ne yapmış? Kafa kısmıyla bizim epitel dokumuza tutunmuş. Az önce ne demiştim? Tutunma organları ve e, üreme son derece gelişmiştir bunlarda ama sindirimleri gelişmemiştir. Boyları altı metreye kadar çıkabiliyor. Bakın bizim bağırsaklarımızda yaşıyor. altı metre boyunda bir canlıdan bahsediyorum. Yuvarlak solucan. Bunlar da arkadaşlar solunum ve boşaltım vücut yüzeyinden difüzyonla olur. O zaman gene aynı yorumu yapabiliriz. Bunların da vücut yüzeyinin nemli olması gerekiyor. Eğer difüzyon olacaksa ya da nemli ortamlarda, sulak ortamlarda yaşamaları gerekiyor. Ağız ve anüs olmak üzere çift açıklığı var. Bakın iki tane farklı sınıf arasında şey farklı e, Takım arasında şeye bakın, değişime bakın. Bir tanesinde tek bir açıklık vardı, değil mi? Ağız ve anüs aynı açıklıkta kullanılıyordu. Bunda daha doğrusu tek bir ağız açıklığı vardı. Hem oradan besinler alınıyordu hem de atık maddeler aynı açıklıktan dışarı çıkıyordu. Az önce yassı solucanlarda. Şimdi ne yaptık kendimize? Ağız ve anüs olmak üzere iki tane farklı açıklığımız var. Ağızdan besinler alındığı için anüsten dışarıya atılıyor. Bilateral simetrilidir. Burası aynı. Ayrı eşeylilerdir. Tamam. Bağırsak solucanı, trişin ve kancalı kurt insanlarda parazit olarak yaşayabilir. Serbest yaşayan bir yuvarlak solucan arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Bakın şuradan da boyunu yirmi beş nanometre boyundaymış. Şu kadar kısmı. Oradan kendiniz pay biçebilirsiniz. Kıl kurtları gene yuvarlak solucanlara örnek son derece tehlikeli bir parazit solucanlardır. Bakın arkadaşlar şurası bizim bağırsak sistemimiz. Görüyorsunuz değil mi? İçerisinde o kadar fazla üremiş ki neye sebep olacak? Benim bağırsağımın tıkanmasına. Dolayısıyla ölüme kadar gidebilen e, bir hastalığa sebep olabilir. Tıkanmadan dolayı bağırsaklarımız kilitlenir, düğümlenir. Dolayısıyla orada herhangi bir dışkı geçirilme olmaz, sindirim olmaz. Bağırsak baskıya dayanamayarak patlayabilir ve bütün dışkı içeriği vücudumuza yayılabilir. Bunların değişik bir özelliği var arkadaşlar. Bunlar e, üreme için kafalarını anüsten dışarı çıkartıyorlar. Diyor ne var ya dışarıda diyor öyle. İyiymiş ya havadar falan filan diye bakıyor. Tabii ki bunun için çıkmıyor dışarı. Yumurtalarını bırakıyor. Hatta bu anüs bölgesinde, makat bölgesinde kaşıntıya sebep oluyor. Bu yumurtaların buraya bırakılması. Siz kaşıdığında ya da hayvanlar, sadece insan olarak düşünmeyin. Ee, kaşıdığında o bölgeyi, çünkü çok şiddetli kaşıntıya sebep oluyor. Kaşıdığında parazit yumurtaları nereye bulaşıyor? Senin eline bulaşıyor. Sen elinle başka bir yere dokunduğunda gittin yumurtayı, gittin o dokunduğun besin ya da başka bir yere, bu sayede başka başka insanlara sen bulaştırabiliyorsun. O yüzden parazitlerle mücadele son derece önemlidir. Bu tarz hani genellikle kilo kaybı, iştah kaybı gibi durumlarda doktora başvurup test yaptırmak lazım. Eğer ki vücudumuzda çünkü parazit varsa biz bunları çok kolay bir şekilde yayabiliriz etrafımıza. Yumurtalar kaşıntıya sebep oluyor. Az önce anlattım. Bir diğeri halkalı solucanlar. Arkadaşlar solucanların en gelişmiş takımından bahsediyorum şu an, halkalı solucanlardan. Suda yaşayanları solungaç solunumu yaşa- yaparken karada yaşayanlar demen, deminki örneklerdeki gibi gene deri solunumu yapıyor.
Boşaltım organı bunlar da nefridium. Az önce ne vardı? Protonefridium. Alev hücreleri vardı. Bakın boşaltım organını bir tık geliştirdik. Ne oldu? Nefridium halini aldılar. Gerçek anlamda ilk kapalı dolaşım sistemi bunlarda arkadaşlar en önemli özelliği. Çünkü sınavlarda da yani hem okuldaki sınavlarınızda hem de e, normalde üniversite sınavında karşınıza çıkabilecek özelliklerden biri. İlk kapalı dolaşım sistemine sahip canlı halkalı solucandır. Karada yaşayanlarda hemoglobin vardır. Ne işe yarıyordu hemoglobin?
Kanın pıhtılaşması mıydı, oksijen taşınması kana?
Kanın oksijen taşıması, kanın pıhtılaşması trombositler aracılığıyla oluyordu. Hemoglobin oksijen taşıyordu. Şimdi eğer ki bakın düz mantık yürütelim. İlk kapalı dolaşım sistemimiz varsa kapalı dolaşım sistemi içerisinde ne taşıyacağım? Kan taşıyacağım doğal olarak. Hemoglobin taşıyacağım. Demek ki beni daha aktif yapacak. O yüzden halkalı solucanlar daha aktif, toprak içerisinde e, hareket edebilecek kadar aktif canlılardır. Ağız ve anüs açıklığı vardır. Tam sindirim sistemi bulunur. Demek ki bunlarda bir parazit yaşam söz konusu değil. Düz kaslardan oluşan çok sayıda halkanın birleşmesi şeklinde bir vücut yapısı vardır. Arkadaşlar düz kaslardan oluşuyorsa on birinci sınıfta ayrıntısını göreceksiniz ama vücudumuzda üç çeşit kas vardır. Düz kas, kalp kası ve çizgili kas. Çizgili kas dediğimiz şu an bizim aktif hareket etmek için kullandığımız, iste, istemli olarak kullandığımız kaslar. Çok hızlı bir şekilde kasılıp gevşeyebilir ama çabuk yorulur. Düz kaslar ise istem dışı genelde kullanılır. Bizim için söylüyorum en azından, halkalı solucan için değil de. Genelde istem dışı kullanılır ve e, çok yavaş olarak kasılır ama yorulmak bilmez arkadaşlar. Mesela bizim midemiz düz kaslardan oluşmuştur. O yüzden sürekli şu çalkalama hareketini yapar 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 ama yorulmaz. Siz aynı hareketi sürekli yapsanız yorulursunuz ama düz kaslar yorulmaz. Şimdi halkalı solucan da düz kaslardan oluşan birçok halkanın birleşmesi şeklindedir. Ve bu yüzden de halkalı solucan böyle yavaş yavaş hareket eder. Çizgili kas olsaydı böyle hızlı hızlı gidebilirdi ki birazdan başka bir canlıda göreceğiz. İp merdiven sinir sistemi vardır. Yine solucanlara özel bir olay. Hermafrodittir fakat gametler farklı zamanlarda üretilir. Şimdi az önce bahsetmiştik. Hermafrodit olgu neydi? Hem dişi hem erkek organı aynı anda bünyede bulundurabilmekti. Değil mi? Ama hermafrodit olmak kendi kendini dölleyebileceği manasına gelmiyor demiştik. Bu tarz canlılara erselik canlılar denir. Kendi kendini dölleyebilen canlılara. Halkalı solucan arkadaşlar erselik değildir. Kendi kendini dölleyemez. Sebebi halkalı solucanın sperm ve yumurtasını, yani gametlerin, dişi ve erkek gametlerini farklı zamanlarda oluşturuyor. Farklı zamanlarda olgunlaşıyor. Dolayısıyla kendi kendini dölleyemiyor. Ancak iki tane halkalı solucan dişi erkek fark etmez.
Birbirlerinin üzerine şu şekilde ters olarak gelir ve çiftleşmeyi gerçekleştirerek gamet aktarımını yapar ve e, gametlerini diğer halkalı solucana aktararak üremeyi gerçekleştirebilirler. Toprak solucanın anatomik yapısına şöyle bakalım. Demin şurada gösterecektim size. Çok emin değilim şuradan ama şurada bakın bir üreme kuşağı oluşmuş olabilir. Şöyle bir kabartı şeklinde gözükür dışarıdan. Ama çok emin değilim çünkü alt taraf gözükmüyor. Bakın şurada bir üreme kuşağı var. Gametler yapıldıktan sonra şöyle devam ede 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 gidiyor. Olgun kısımlarında birbirlerine denk gelirse, orada gametleri denk getirirlerse, karşılıklı zamanlamayı yaparlarsa üreyebiliyorlar arkadaşlar. Bakın ağız açıklığı burada. Bir kısa yutak var. Daha sonra yemek borusu, kursak, taşlık. Taşlık içerisinde taş bulunur gerçekten. Besinlerin mekanik sindirimini yapmak için. Yani daha ufak parçalara ayırmak için kullanılır. Daha sonra bağırsak kısmında kimyasal sindirimle beraber sindirilemeyen maddeler buradan anüsten dışarıya atılıyor. Var mı sormak istediğiniz bir soru? Solucanlarla alakalı aklınıza takılan.